Son olarak Alev Alev dizisinde yer alan Hazar Ergüçlü yaptığı paylaşımla büyük tepki topladı. bin dokuz yüz on beş Ermeni olaylarıyla ilgili yaptığı paylaşımı nedeniyle kısa sürede eleştiri alan oyuncu daha sonra yazısını sildi. Hazar Ergüçlü bin dokuz yüz on beş Ermeni olaylarıyla ilgili yaptığı paylaşımla büyük bir tepki aldı. Oyuncu, bazı yaralar zamanla iyileşmez yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beş yazısını Instagram'dan yayınladı. Kısa sürede büyük tepki toplayan Ergüçlü fotoğrafı sildi. A B D Başkanı'nın bin dokuz yüz on beş Ermeni olayları ile ilgili soykırım ifadesini kullanmasıyla Türkiye ayağa kalkmış, büyük tepki toplamıştı. Gelen tepkiler üzerine ünlü oyuncu Hazar Ergüçlü ise yaptığı paylaşımı sildi.